Merhabalar, Kamu Personel.com'a hoş geldiniz. Aile Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın ilkokul, ortaokul, lise, ön lisans, lisans mezunu 2075 kamu personel memur işçi alım ilanları var arkadaşlar. En az ilkokul mezunu olmak gerekiyor. Başvuru için Türkiye genelinde personel alımları var. Hemen detaylara geçiyorum. Bakanlıkların ilkokul, ortaokul, ilkokul, lise, ilköğretim, ön lisans, lisans mezunları açık pozisyonları başvurular halen kabul ediliyor. Adayların bazı şartlara sahip olması gerekiyor. Başvurular Aile Bakanlığı personel alımı 2828 sayılı Sosyal Hizmetler Kanunu'nun kapsamında yapılıyor. İş başvuruları 13 Eylül günü dahil 13 Eylül 2023 gününe kadar devam edecek ve E-Devlet üzerinden başvurular yapılıyor. Başvuru şartlarında adayların Türk vatandaşı olması, 18 yaşını doldurmuş olması, kamu haklarından yoksun olmaması, anayasal düzene ve devlete karşı suç işlememiş olması gerekiyor. 2828 sayılı Sosyal Hizmetler Kanunu'nun ek 1. maddesi kapsamındaki şartları taşıyor olması gerekiyor. Başvurular nasıl yapacak? Haberin sonunda başvuru kılavuzu var. Burada tabloda yer alan tablo 1'de lise ve denge okul mezunlarının, tablo 2'de ön lisans mezunlarının, tablo 3'te lisans mezunlarının, tablo 4'te ilkokul, ilköğretim, ortaokul mezunlarının başvurabilecekleri il, kurum ve pozisyonlar gösteriliyor. Bu tablolara bakıp kendinize uygun olan ilanı seçeceksiniz. Ondan sonra E-Devlet üzerinden başvurunuzu yapabilirsiniz. Şimdi hangi bakanlıklar var? Bu tabloda Adalet Bakanlığı var, AFAD var, Aile Sosyal Hizmetler Bakanlığı, Akdeniz Üniversitesi, Aydın Adnan Menderes Üniversitesi, Anadolu Üniversitesi, Ankara Üniversitesi, Atatürk Üniversitesi, Bursa Uludağ, Çanakkale 18 Mart Üniversitesi, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı, Çevre ve Şehircilik İklim Değişikliği Bakanlığı, Çukurova Üniversitesi, Devlet Hava Meydanları İşletmesi, Deniz Kuvvetleri Komutanlığı, Devlet Demiryolları, Devlet Su İşleri, Dışişleri Bakanlığı, Dicle Üniversitesi, 9 Eylül Üniversitesi, Diyanet İşleri, Ege Üniversitesi, Elektrik Üretimi AŞ, Emniyet Genel Müdürlüğü, Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi, Erciyes Üniversitesi, Eti Maden İşletmeleri, Fırat Üniversitesi, Gazi Üniversitesi, Gaziantep Üniversitesi, Gelir İdaresi, Gençlik ve Spor Bakanlığı, Genelkurmay Başkanlığı, Göç İdaresi, Hacettepe, Hazine ve Maliye, Harran Üniversitesi, İçişleri, İnönü Üniversitesi, İstanbul Üniversitesi, İstanbul Teknik Üniversitesi, İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa, Jandarma Genel Komutanlığı, Kara Kuvvetleri Komutanlığı, Karadeniz Teknik Üniversitesi, Kocaeli Üniversitesi, Kültür ve Turizm Bakanlığı, Manisa Celal Bayar, Marmara Üniversitesi, Maden Tetkik Arama Genel Müdürlüğü, Meteoroloji Genel Müdürlüğü, Manisa Celal Bayar Üniversitesi, Mersin Üniversitesi, Milli Savunma Bakanlığı, Necmettin Erbakan Üniversitesi, 19 Mayıs Üniversitesi, Orman Genel Müdürlüğü, Orta Doğu Teknik Üniversitesi, Pamukkale Üniversitesi, Sağlık Bakanlığı, Selçuk Üniversitesi, Sanayi Teknoloji Bakanlığı, Sağlık Bilimleri Üniversitesi, Sosyal Güvenlik Kurumu, Süleyman Demirel Üniversitesi, Tarım Orman Bakanlığı, Tapu Kadastro Müdürlüğü, Toprak Mahsulleri Ofisi, Devlet Demiryolları İşletmesi, Tokat Gazi Osman Paşa Üniversitesi, Trakya Üniversitesi, Ticaret Bakanlığı, Türkiye İstatistik Kurumu, Türkiye İş Kurumu, Türkiye Taş Kömürü Kurumu, Türkiye Kömür İşletmeleri Kurumu, Türkiye Elektrik Dağıtım AŞ, Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı, Van 100. Yıl Üniversitesi, Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi. Arkadaşlar, buraya tıkladığınızda size bahsettiğim başvuru kılavuzu ve tablolar açılacak. Orada hangi pozisyonlarda hangi şartlar aranıyor, nasıl başvuru yapılacak ve hangi öğrenim durumlarında hangi bakanlıklara, kamu kurumlarına başvuru yapılıyor, hangi pozisyonlara başvuru yapılıyor, hepsini ayrıntılı bir şekilde bulabileceksiniz. Güncel ilanlarımıza devam ediyoruz. Siz de bizi takip etmeye devam edin. Takipte kalın, hoşça kalın.